Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine bir videoyla daha karşınızdayım. Aracımızda kilometre saatiyle ilgili bir problemimiz var. Kilometre saati normal çalışıyor yolda giderken seyir halinde. Gaza yüklendiğimde, müzik sistemini çok açtığımda veya işte sisleri, parkları, her şeyi yaktığımda, elektriksel anlamda fazla yük tükettiğimde kilometre saati dengesiz çalışmaya başladı. Videonun sağına soluna bir yerine bırakacağım nasıl olduğunu bunun. Kilometre saati değişik çalışıyor. Bir anda 80'e 100'e çıkıyor, 40'a iniyor, 0'a iniyor filan. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu araçlarda bunun eski kasasında da hatchback'inde de zaten bu kasasında da hep aynı yerde ve aynı hız sensörü var. Hız sensörünün soketinden şüphelendim ben. Size şimdi yakından göstereceğim. Soketinde şöyle bir problem varmış. Oksitlenme olmuş. Şimdi soketini söktüm ben. İçini temizleyip tekrar deneyeceğiz arabamızı. Ondan sonra tekrar deneme videosunda bu açıklamaların ardından koyarım. Yani şöyle söyleyeyim. Böyle bir şeyle karşılaşırsanız aklınıza ilk olarak hız sensörü gelsin. Sensör yani çok arıza yapacak bir sensör değil. Lakin üstündeki soket zamanla işte yağmurdan vesaireden oksitlenebiliyor. Sürekli sıcak soğuk vesaire muhabbetinden oksitlenebiliyor. Yani ilk burayı kontrol edin. Şimdi yerini göstereceğim size. Şurada flash açıp gösteriyorum şimdi. Evet, şöyle flashla göstereyim. Şu sensör, parmağımla gördüğünüz hız sensörü. Şu soketimiz oksitlendiğini şu şekilde net görebilirsiniz. Mavi mavi olmuş iyice. Bu da işte iletkenliği azaltıyor. Normalde zayıf bir akım iletiyor üstünden. Araç elektriksel yüke bindiğinde bu akımı çekemiyor. İşte bu buna sebep oluyor. Bunları temizledikten sonra tekrar yerine takacağız. Evet arkadaşlar, soketimizi temizledik. Şöyle gösterebilirsem göstereyim. Şu şekilde soketin girdiği yerde oksitlenmiş. Orayı da temizledik. Şimdi kablonun etrafını tekrar bantla sarıp ısıdan etkilenmesin diye tekrar kapatacağız. Evet arkadaşlar, temizledikten sonra deneme sürüşüne çıktık. Yine soketten dolayı sanırım çalışmıyordu. Şimdi soketi buraları boşalttık, hava filtremizi söktük. Şimdi şuraya geliyorum. Şimdi size göstereceğim şey şu soketin içinden çıkan girişlerden bir tanesi. Bu hale gelmiş.
Bu sebepten tahminim çalışmıyor bizim kilometre saatimiz. Şimdi bunu temizleyip tekrar soketin şu orta gözünden çıktı bu. Orta gözüne tekrar takacağız. Şu kısmına. Evet arkadaşlar, yaptık. Kilometre saatimiz şu an gayet iyi çalışıyor. Gördüğünüz gibi devre yüklendiğimiz zaman da gitmiyor. O sebepten dolayıymış, oksitlendiği için. İnşallah size de faydalı bir video olur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.